Sayın Kılıçdaroğlu bir video yayınladı. Ben Aleviyim dedi. Ortağı durur mu? Sayın Davutoğlu da hemen ardından ben Sünniyim diye bir video yayınladı. Bize ne? Biz de Aleviliğinize, Sünniliğinize ne sevme sebebi ne kızma sebebi olarak bakıyoruz. P Y D'nin, P K K'nın umudu olmanızdan dolayı size kızıyoruz. Türkiye bunları aştı. Erdoğan öncesindeki Türkiye'de Aleviyim demek de, Kürdüm demek de sorunlu, problemdi, kabul ediyorum. Kılıçdaroğlu yetmiş dört yaşında. İlk defa Aleviyim diyebildi. Erdoğan Türkiye'sinde bunu diyebildi. Değerli arkadaşlar, seçime kalmış yirmi gün siyasi hesaplarla ben Aleviyim demenin hiçbir akıllı tarafı yok. Adamsan kendi ortağın İYİ Partili vekil Kılıçdaroğlu Alevi olduğu için aday olamaz dediğinde o günün en kıymeti vardı. Ama şimdi anlamı yok artık. Bu memlekette seksen beş milyon eşit yurttaşlar olarak yaşamak istiyoruz. Hangi mezhep, hangi ırk, hangi giyim tarzı, hangi anlayış zerre kadar önem vermeden Türk vatandaşı olan herkesle omuz omuza yürümeyi, bu ülkenin bu bayrağın altında yaşamayı en büyük şeref adediyoruz. Alevi Bektaşi geleneğinin temsilcileri devlet katında ilk defa bu dönemde karşılık buldu. Alevi çalıştayları en üst düzeyde katılımlarla bu dönemde yapıldı. Kızılbaş gibi yalan dolan ifadelerle tahkir edilen Alevi toplumumuz, kardeşlerimiz bu dönemde Alevi'nin ne olduğu anlaşılsın, bilinsin diye okul kitaplarında doğru Alevilik anlatılsın diye müfredata girdi. Madımak Oteli müze haline bizim dönemimize getirildi. Hacı Bektaş Veli adıyla üniversite kuruldu. Dayatmacı anlayışa son verilerek Alevi köylere zorla cami yapım talimatı kaldırıldı. Tarihimizde ilk defa Alevi Bektaşlı klasikleri devlet tarafından basıldı. Yurt dışındaki cemevlerine de Alevi dedesi gönderilmesi kararı verildi. Ülkemizde bin yedi yüz kadar cemevine tümüyle bakımı, desteği esirgenmedi. Çanakkale'mizde muhtarlarımızla, dedelerimizle Kerbela'ya ve cemevlerini ziyaret etmeye başladık, destek olduk. Devletimizin içerisinde ilk defa Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı kuruldu. Cemevlerimizin giderleri camiler gibi bu başkanlıkla yapılacak karar alındı. Her cemevine bir Bektaşi dedesi olmak üzere iki kişiye kadro verildi. yetmiş dört yaşında bir siyasi parti genel başkanı ilk defa Aleviyim diyor. E günaydın artık. Biz insanları öyle ayırmıyoruz. Alevi de Sünni de birbirinin yegane hamisidir, kardeşidir, omuza yürür diye düşünüyoruz. Düne kadar Aleviyim diyemeyen insanların olduğu bu devlette artık resmi başkanlık var. Ben başkanlığı kurmuşum, sen ondan sonra kendi mezhebini duyurma kararı almışsın. Hiç hayata risk almayan bu adamın tekrar bu videoyu yayınlaması ancak bir kötü niyetten ibarettir diye düşünüyorum.